Obez hastaların yaşadığı en önemli sağlık sorunu diyabet. Bu diyabetin hem regülasyonu çok zor, insüline geçme ihtimalleri çok yüksek ve diyabet komplikasyonları bu hastalarda çok fazla görülüyor. İkincisi hipertansiyon. Obez hastalarda hipertansiyon da çok fazla görülüyor. Yine koroner obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz K O A H da obez hastalarda çok fazla. Akciğer ve solunum problemleri, solunum sıkıntısı çok fazla görülmekte. Gece uykularından apne ile solunum durmasıyla uyanan, horlayan ve e, dinlendirici bir uykusu olmayan hastalar bu hastalar. Ee, yine obezitenin sağ, en önemli sağlık sorunlarından birisi yürüme güçlüğü, hareket güçlüğü, diz ağrıları, günlük aktivitelerde çok ciddi bir e, azalma meydana geliyor. Yani ne bileyim bu hastaların ayakkabılarını bağlaması, bacak bacak üstüne atıp oturması bile zaman zaman çok ciddi sorunlara yol açıyor. Yine obeziteyle beraber bazı kanserler e, daha fazla görülüyor. Bunun yanında psikolojik sorunlar da çok fazla obezlerde. Kendini beğenmeyen, bedeniyle barışık olmayan bir kadının yaşadığı ciddi psikolojik sorunlar, depresyonlar çok fazla. Antidepresan ilaç kullanımı ve bu tip ilaçlara bağımlılık çok fazla obez hastalarımızda. Sosyal olarak da hastalar kendilerini toplum içine sokmaktan, toplum içinde görünmekten e, rahatsız hissediyorlar ve daha eve çekilip, daha inzivaya, daha yalnız yaşamaya ve sosyal hayattan giderek uzaklaşmaya e, sebep oluyor obezite bu hastalarda. E, tabii iş yerinde kendi obezitesiyle beraber e, ciddi sorunlar yaşıyor hastalar. İşinde yükselemediğini düşünüyorlar mesela. E, ya da evliliklerinde evli ise ayrılmalar, evli ise evlilik hayatındaki mutsuzluklar ya da e, bekarsa hiç evlenemeyeceğine dair ya da iyi bir evlilik yapamayacağına dair e, sorunlar yaşıyor. Kısaca obezitede ciddi organik hastalıklar, e, psikolojik sorunlar, depresyonlar ve sosyal hayata dair ciddi problemler yaşıyor hastalarımız.